Çık şimdi. Acil haber az önce geldi. Ama bundan önce son haberleri kaçırmamak için kanalımıza abone olun. Transfer haberi, Eric Dier Fenerbahçe'ye. İşte bonservis bedeli. Son dakika spor haberi, Ocak ayındaki ara transfer döneminde stoper takviyesi yapmayı hedefleyen Fenerbahçe'den flash bir hamle geldi. Savunma hattındaki rotasyonu güçlendirmek isteyen Sarı Lacivertliler, Tottenham'dan ayrılacak olan İngiliz yıldız Eric Dier'i renklerine bağlamak için geri sayıma geçti. İşte başarılı savunmacının bonservis bedeli. Fotomac nokta com nokta tr Dış Haberler, Burak Şentürk. Fenerbahçe bir süredir uğraş verdiği stoper transferinde mutlu sona ulaşmaya hazırlanıyor. Sarı lacivertliler Ocak ayındaki ara transfer döneminde takımda önemli değişiklikler yaşayacak. Yıldız isimleri kadrosuna katmayı planlayan Kanarya'da bazı oyunculara da veda edilecek. Kadro planlama çalışmalarını titizlikle yapan yönetim, sezonun ikinci yarısına iddiasını artırarak girmeyi hedefliyor. Süper Lig ve Konferans Ligi'ni kazanmayı amaçlayan Sarı Lacivertliler, tüm planlarını bu hedef doğrultusunda yapıyor. Ligde son olarak Galatasaray ile sıfır sıfır berabere kalan Fenerbahçe, averajla liderliğini sürdürdü. Konferans Ligi'nde ise grubu lider tamamlayan Kanarya, doğrudan son on altı turuna adını yazdırdı. Yarıştığı tüm kulvarlarda şampiyonluk hedefindeki Sarı Lacivertliler, Ocak ayı için düğmeye bastı. İnce eleyip sık dokuyan teknik heyet, kadrodaki eksik bölgeleri belirledi. Fenerbahçe'de Ocak ayında stoper, orta saha ve santrfor mevkilerine transfer planlanıyor. Savunma hattında yaşanan üst üste sakatlıklar nedeniyle sorun yaşayan Kanarya, sezonun ikinci yarısında benzer sıkıntıları yaşamak istemiyor. Stoper rotasyonunu kuvvetlendirmeyi hedefleyen Fenerbahçe, dünyaca ünlü bir ismi radarına aldı. Sarı lacivertli yönetim, İngiliz ekibi Tottenham'da forma giyen Eric Dier'i kadrosuna katmak istiyor. Kulübüyle sözleşmesi sezon sonunda sona erecek olan İngiliz savunmacının Ocak ayında takımdan ayrılması gündeme geldi. İngiliz basınında yer alan habere göre, Tottenham Teknik Direktörü Ange Postecoglou, Eric Dier'in Ocak ayında ayrılmasına izin verdi. Ada ekibinde gözden düşen Dier, dokuz nokta beş sezonluk Tottenham macerasının ardından devre arasında vedaya hazırlanıyor. Geçtiğimiz günlerde Eric Dier için Tottenham ile masaya oturan Fenerbahçe yönetimi, transfer için uğraş vermeye devam ediyor. Eric Dier'in ayrılığına onay veren Tottenham'ın yıldız isim için dört milyon pound, yaklaşık beş milyon euro, bir bonservis bedeli belirlediği ifade edildi. iki bin on dört yılında Tottenham'a imza atan Dier, İngiliz ekibinde üç yüz altmış üç maçta forma giydi. Bu karşılaşmalarda on üç gol ve on iki asistlik katkı verdi. Yıldız futbolcunun güncel piyasa değeri on iki milyon euro olarak gösteriliyor.